Biz e, dört kişi daha geleceğiz. Ayla ve Yusuf yazıyor ya.
Sizleri yeniden görmek güzel. Yani biz planlayıp yaptığımız zaman aslında bu öğrenci konseylerin işini kolay yoğunlukla ve e, pandemi orada e, hatırladığım kadarıyla yaklaşık dokuz bin beş yüz öğrenciye ulaşım sağladık, ulaştık. Bu kısmı çok çok önemli. Zaten bizlerin e, sizlere sular açılacak. Şöyle düşünün. Attım hedef. Sadece iş için konuşuyorum bunu. Yanlış anlaşılmasın. Tabii ki herkesin hobisi olacak. Gerçekleştireceğiz. Bunu planlı yapacağız. Ama sizlerden tek ricam e, getireceğimiz için biraz bizim de zamana ihtiyacımız olur. Bunu planlayın.
Yakın öğrenci var da endüstri mühendisliği olarak.
Diğer taraftan İK zirvesi olabilir. Organize sanayi bölgesi, liman olur. İş başvurusu, staj başvurusu, part-time çalışma başvurusuyla ilgili bu network ağınızın da genişlediğini gösterecek. İşte Mersin Üniversitesi Ekonomi Topluluğu. Baş...
Zamanda ombudsmanlık diye geçiyor. Serkan Bey az önce çok güzel bir şey vurdu da mesela pazarlama olarak kullanabiliyoruz. Diyorum ki ben kariyer merkezinde işbirliği yapıyorum.
Yanından ziyade şöyle, çoğu kişi standımıza geldiği zaman, kariyer merkezi dediğimiz zaman geleceğe yönelik baktığında direkt tamam hemen kayıt olalım tarzında ben bugün de yaşadım.
Danışma hocamız falan da işte onunla birkaç etkinlik planladık. Yani biz uluslararası ilişkiler okuduğumuz için SETA'dan, TİKA'dan büyük isimler istiyoruz aslında.
Ee, bu sene bizim yapacağımız şeyler arasında biz de bir ihracatçı birlikleriyle görüşmek.
Zaten dördüncü sınıfız. Ee, yani bir sonraki dönem yokuz aslında. Stajyer olacağız.
Olabilir. Yani ona göre bir belirlenme sürecinden sonra zaten onun başkanlığını da buraya çekeceğim.
Yok çünkü daha yeni devraldığımız için. Ama
<laughs>
Daha bu sene siz de beni aynı şekilde. E, sosyoloji bölümünden bu bölüm.
Sonra dedim ki ben ekonomiden devam etmek
istiyorum. Yılın sonuna doğru devraldım. Bir önceki dönem başkanımız da. Size de zaten sizle de mentörlük zirvesinde tanıştık.
Bu dönemde e, iki tane önemli hedefimiz var. Ve bağlı iştiraklerimiz var kafe üzerinde.
Yani bir şey söyleyeceğim. Bizim galiba üniversitede...
Mersin'de bulunan dört üniversitemizle de işbirliği içerisindeyiz. Bütün kariyer merkezleriyle birlikte. Onun dışında üniversitelerin içerisinde bulunan topluluklarla da ilişkilerimiz çok yüksek. Çocuklarla yapmış olduğumuz çalışmalarda seminerler, teknik geziler, toplantılar, etkinlikler, birçok noktada işbirliği yapıyoruz. Destek sunmaya çalışıyoruz. Bunun dışında da tabii ki daha üniversite hayatında iş dünyasını tanımaları amacıyla networking çalışmalarına çok önem veriyoruz. Yani iş dünyaları tanımasını istiyoruz öğrencilerin. Kendi mesleklerinin iş dünyasındaki karşılığı nedir? O meslekte çalışabilmeleri için hangi kriterlere sahip olmaları gerekiyor? C V oluşturma, mülakat teknikleri, LinkedIn kullanımı, dijital iş arama kanalları gibi birçok noktada farkındalık yaratmak istiyoruz. Bugün yapmış olduğumuz toplantıda aslında geçmiş dönemde yapmış olduğumuz çalışmalar hakkında bir değerlendirme yaptık.
E, sektörlerin geleceği zirvesini başlatmıştık iki bin yirmi üç döneminde. E, ve e, bu süreçte bunu devam etme kararı aldık. E, sektörleri tanımaları yönünde çeşitli zirveler yapacağız. Diğer taraftan mentörlük faaliyetine çok önem veriyoruz. Çünkü iş dünyasındaki profesyonel yöneticilerle e, tanışmalarını sağlamak çok önemli. E, bu dönem e, olabildiği kadar firmalarla öğrencilerimizi aracısız olarak buluşturacak etkinlikler bizim için önemli olacaktır. Önemli olan nokta şu: dünya değişiyor. E, gençlerin daha üniversite hayatındayken değişen dünyaya ayak uydurmasına e, sağlamak üzere çalışmalar yapıyoruz. Bizim misyonumuz bu. Önümüzdeki haftalarda üniversitelerimizde stand çalışması yapmayı planlıyoruz. Hem kariyer merkezimiz hizmetlerini tanıtmak amacıyla bu stand çalışmasını yapacağız. Bunun yanında eğitim talebi olduğu takdirde öğrencilerimize eğitim de vereceğiz. Hem stand açıp hem eğitim faaliyetinde bulunacağız. Bunun dışında da Mersin Büyükşehir Belediye'mizin Deniz Kızı e, turizm iş, e, iştirak, iştirakı var biliyorsunuz. E, bu sahildeki kafelerimizin part-time çalışma ihtiyaçlarına dönük üniversitelerle işbirliği yapıyorlar. Üniversite öğrencilerimizi çalıştırıyorlar. Stand çalışmamızı yaparken özellikle e, Mersin Büyükşehir Belediyesi bünyesindeki iştiraklerde part-time çalışma fırsatları neler? E, bu konuda başvuruları nereye yapacaklar? E, mülakatlarda neye önem vermeleri gerekiyor gibi noktalarda üniversite öğrencilerimize destek olmaya çalışacağız.
Faal olarak yapmış olduğumuz etkinliklerde kendisini bir nevi bir sponsormuş gibi kullanabiliyoruz aslında, sağ olsunlar. Kariyer merkezinin öyle bir avantajı oluyor. Çünkü her zaman arkamızı yaslayabildiğimiz ciddi bir belediye gücü, e, ciddi bir ulaşım gücü, ciddi bir e, iş gücü katıyor bizlere. Ben İstanbul'dan geliyorum. Doğma büyüme de İstanbulluyum. E, böyle fırsatları genellikle hani İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da olduğunu düşünürdük ama ben buraya geldiğimde böyle bir şey olduklarını gördüm ki ciddi bir network imkanı sağlıyor bizlere. Çevremizi genişletebiliyoruz. Yarın ben buradan mezun olduğumda topluluktan ve üniversiteden e, tüm bağlantımı kestiğim vakitte yine bura sayesinde kazanmış olduğum network'le bir şeyler yapabileceğime inanıyorum.
Ulaşım konusunda olsun, network konusunda olsun, e, iş sağlama, iş gücü, işe alım sayesinde de e, çok büyük destekler aldık. Bu konuda çok teşekkür ediyorum. E, Mersin'de öğrencilere hizmet e, çok çok üst seviyede. Hani şöyle mezun olmama çok az bir süre kaldı. E, bu sayede çok çok networking sağladım ve e, açıkçası kariyer merkezi sayesinde şu anda e, işe alım yapacak firmalarla görüşme içerisindeyim halen.
Geçen yılın sonuna doğru topluluğa katıldım ve neden bu kadar geç kaldığımı sorguladım. Kendimi zorbaladım bu konuda daha doğrusu. Mentörlük zirvesine ekipçe katılmıştık, okulca daha doğrusu. Ve bu bizim için, hani geleceğimiz için, kariyerimiz için, C V'miz için, kendimize bir şeyler katmamız için bayağı artı oldu. Çok şanslı hissediyoruz.